İlk vloguma hoş geldiniz. Gidiyoruz buralarda. Güzel, sıcak iklimlere bir yere gidiyoruz. Yani acil Ankara'ya gidiyoruz. Kameram ne kadar kötü. Of ay ya. Lanet olsun ya. Şapadak şapadak. Cümleleri çok çirkin kuruyorum. Ondan sonra, ondan sonra, ondan sonra. Hiçbir şey de söylemek istemiyorum. Absürt absürt videolar çekmiş olabilirim. Bir sonraki videoda değil. Değişik bir macera bizi bekliyor. Alerjim tuttu, hapşıracağım. Niye her şeyi unutuyorum ya? Her neyse. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, ilk vlogumu çekmeye başlamam burada nasip oldu. Memleketimdeyim, Amasra'dayım. İlk vlogumun konusu böyle bizim bir hazırlığımız var. Bu hazırlığı konu alaraktan başlamak istedim. Bu hazırlık sürecini bu vlogda anlatacağım. E, şimdilik o ne, neden hazırlık yaptığımız sürpriz olsun. E, onu da ilerleyen zamanda açıklayacağım. Güzel bir hazırlık olacak diye düşünüyorum. Bakalım. Bu hazırlık içinden de önce biyometrik fotoğraflarımızı çektirdik. E, Salı günü de pasaport işlemlerimiz var. Yani yarın, bugün pazartesi. E, yarın da pasaport işlemlerimizi halledeceğiz. Bartın'dan, İstanbul'dan yer bulamadık. Bartın'dan halledeceğiz. Bakalım, başladık bir hazırlıklara. Umarım hayırlısı olur. Güzel heyecanlar bunlar. Nasip oldu böyle bir şey. Bakalım nasıl olacak. İnşallah güzel olur. Gidiyoruz buralarda. Size de şöyle Amasra'nın mis kokulu sahilinden <laughs> böyle bir çekime ilk buradan başlayayım dedim. Ne kadar güzel. Şuraya bakın. Amasra'nın bir cinsiyeti olsaydı kesinlikle kız olurdu. Kesinlikle yani. Zaten kraliçe şehri olduğu için. Dediğim gibi bugün biyometrik fotoğraflarımızı çektirdik. İş Bankası Maslak Şubesi'nden hesabımızı açtık. Ve yarın pasaport işlemlerini halletmeye gideceğiz. Artık videoya böyle kesik kesik devam edeceğim. Hani yaptığımız hazırlıklara göre işte Bartın, Amasra, İstanbul <laughs> dolaşacağız. İşte buradaki hazırlıkları alacağım. İstanbul'daki hazırlıklarımızı falan. Böyle bir vlog oluşturuyorum arkadaşlar. Beni takip ederseniz sevinirim. Artık böyle bir macera, maceraya atılıyoruz ve bundan sonra daha aktif olmayı umuyorum kendim. Yeni hobim. Hobim işim olsun. Nereye gideceğimizi şu an saklıyorum. <laughs> Yani sürpriz olsun videonun, ama işte ben bu videoyu acaba yayınlamadan önce Instagram'da duyurur muyum bilmiyorum. Büyük bir ihtimal duyurmuş olurum herhalde. <laughs> Edit medit bayağı oyalayacak beni çünkü. Açıklayacağım ya yakında.
Güzel, sıcak iklimlere bir yere gidiyoruz. <laughs> Güzel olacağını düşünüyorum inşallah. Burası böyle kışın sessiz oluyor sahil. Otur, dinlen, denizi dinle. Mis gibi ya. Şuraya bakar mısın? Böyle buradan ilk girişimizi yaptık. Yarınki pasaport işlemlerinde görüşürüz. Evet arkadaşlar, bugün nüfus müdürlüğüne geldik.
Valilik ama burası.
Dediğim işleri halledeceğiz.
Mal
Hayır, valiliğin içinde zaten.
Tamam, başka yapalım ya şu.
İçinde nüfus müdürlüğü diye ayrılıyor. Oraya gideceğiz.
Dur o zaman şuraya doğru şöyle döneyim. O zaman girişte bir yerden park yeri var.
Evet, bakalım pasaport işlemlerimizi halletmeye geldik. İnşallah bir sıkıntı çıkmadan halledeceğiz.
Ameno.
Geldik.
S A.
Sera. Bartın'daki pasaport işlemlerimizi hallettik. Tatilimizi yaptık. İstanbul'a geldik. Ee, gitmeden önce yapılacak bir işimiz var. Aracımızı satıyoruz. Bugün inşallah birazdan noterde satışı gerçekleştireceğiz. Son düşünceleri nelerdir aşkım? Gidiyor kızım.
Daha iyisini alırız.
Hayırlısı olsun.
Nasip.
Birkaç alışveriş yaptım. Onları da göstereceğim. Nereye gideceğimizi daha açıklamadım. Açıklayacağım. Bu da böyle bir anı kalsın. Son gün selfie'si araçla. Gidiyor. Biz de gidiyoruz. Görüşürüz bebeğim. Kendine iyi bak. Seni çok sevdik. Evet arkadaşlar, saat gecenin iki buçuk. Şu an Bursa'dayız. <laughs> Saat üçte Ankara otobüsümüz var. Acil Ankara'ya gidiyoruz. Ne için gidiyoruz? Pasaport bastırmaya gidiyoruz. <laughs>
Pasaportumuzu alacağız, geleceğiz.
Yani pasaportumuz bir türlü gelmek bilmiyor. Ve biz bu gidişle gidemeyeceğiz diye. Bir gün içinde hemen alınıyormuş oraya gidince.
Evet hayat.
Biz de hemen oraya bastırmaya gidiyoruz.
Gel şuraya geçelim.
Kameram ne kadar kötü. on üçsün sen, kendine gel. Şuna bakar mısın?
Ben on dört alacağım kendime.
Şuna bakar mısın?
Ha.
Böyle arkadaşlar, Burulaş'tayız. Bursa'dan Ankara'ya. İlk Ankara yolculuğumuz birlikte. Ankara, Ankara.
Açtı, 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 açtı.
Gece üç. Bayağı da uzakmış bu arada. Bursa'dan beş saat falan sürecek. sekiz buçukta ineceğiz oraya. beş buçuk saat. Arabamız da gitti. <laughs> Gitmeden önce bütün her yerde <laughs> şöyle beni bir çek yapalım. <laughs> Burulaş, Bursa otogarı. Açtı'da da bir çek. <laughs> Giriyor muyuz? Giriyoruz.
Ay yine burada bir şey sokacağız.
Çok soğuk, çok.
Otogardayız. Hala Bursa'dayız. Sandviçlerimizi yiyoruz. Şu iki ayran iki sandviç elli lira tuttu. Söylemeden geçmeyeceğim. Oktay yine fasulye yemekte. Neyse ben de yiyeyim. Ankara'ya geldik. Pasaportu çıkartmaya nüfus müdürlüğüne geldik. Hiçbir şey yapmadılar. Sadece aciliyet bildirimi alıyorlar. Asla yardımcı olamıyorlar. Elden teslim iptal oluyor. üç ay önce kaldırılmış yani elden teslim olayı. Sadece yüz doksan dokuz arayacaksınız diyorlar. Defalarca arayacaksınız. Defalarca aradıktan sonra bir sonuca ulaşacaksınız diyorlar. Ve o kadar aramaya rağmen daha bir sonuca ulaşamadık. Ne zaman gelir belli değil. Çok sinirlerim bozuk. Boşu boşuna buraya geldik. Bir ton masraf. Arasak sonuca ulaşamıyoruz. Bazı insanlar elden hemen teslim alıyorlarmış. E, elden teslim alınca da yani dedik hani madem alınıyor gelelim. Hani bir gün içinde alıyoruz dediler insanlar. Yok, alamadık. Bomboş geri döneceğiz. Halamla babaanneme uğrayacağız biz aile ziyareti. Ondan sonra gideriz tıpış tıpış. Lanet olsun ya. Çok sinirlendim. Neyse yapacak bir şey yok. Böyle Ankara bir macera, bir anı oldu bize. Saçma sapan. Öyle. Araçsızlık da berbat bir şey. <laughs> Dolmuş bekliyoruz. Sizinle kargo poşetleri ve valiz hazırlığı yapacağız. Görüşürüz. Selam. En son videoyu e, Ankara'da kapattım. Size biraz süreçten falan bahsetmek istiyorum. Neler yaptık. Videolar biraz böyle şey oldu. E, şapadak şapadak oldu. Hani yaptık ettik falan. E, şimdi biz bir süreç içerisindeyiz. Bunu ben Amasra'da söylemiştim galiba. E, ilk öyle açmıştım videoyu. Biliyorsunuz ben Acun Medya Akademi'ye gitmiştim. E, orada eğitim aldım. üç aylık bir süreçti bu. Her neyse oradan mezun olduktan sonra size bir takım böyle ilanlar gönderiyorlar, iş ilanları. Orada işte Dominik Cumhuriyeti ile ilgili bir ilan, iş ilanı vardı. Normalde oraya e, dijital içerik mezunlarını değil de hani prodüksiyonla ilgili kısımlardan mezun olanları alıyorlar diye biliyorum. Oradan ben de başvuru yaptım. Yani Dominik'te bir iş vardı. Ben de ona başvuru yaptım. Tabii geri dönülmedi bana. Her neyse e, belki de dönerler falan diye biz Oktay'ın abisi Dominik'le çalışıyor işte. Dedik hani bir iş var mı Oktay için falan filan. Bir konuşayım dedi, var mıymış falan. Şansına eleman ihtiyaçları varmış işte. İ K sürecine başlanıldı işte, görüşmek istediler. Oktay da görüşmek istedi. İ K sürecinden sonra olumlu geçince e, teknik ekiple görüşüldü. Oradan da olumlu geldi ve biz gidiyoruz. <laughs> Oktay'ın işi orada metal atölyesi şefi olacak. Yani bu oyun parkurlarının yapıldığı bir atölye var. E, o atölyede çalışan birkaç kişi, ustalar falan var. Onların başında duracak bir e, sorumluya ihtiyaçları varmış. Oktay'ın C V'si de buna uygun olduğu için oraya gidecek.
Biz Dominik'e gidiyoruz. <laughs> Buradan açıklayayım. <laughs> Sürecimiz başladı. Yani bizim sürecimiz aslında başladıktan sonra biz direkt Amasra'ya gittik. Videoyu da orada başlattım, Amasra'da. İşte burada pasaport, tabii ilk olarak pasaportları çıkarmamız gerekiyordu acil olarak ve pasaportlarımız İstanbul'da hiçbir şekilde çıkmıyordu. Ee, Aralık ayı veriyorlardı, yani randevu bulamıyorduk boş yer. Biz de dedik hani Bartın'da varsa Bartın'dan çıkarttırırız. Bartın'da da hemen e, dört gün sonraya bir tane bu yer bulmuştuk. Hemen biz hafta sonu atladık gittik. Pasaport işlemlerimizi hallettik orada. Aile ziyaretlerimizi yaptık. Son kez böyle duygusal oluyor böyle şeyler. <laughs> Hazırlıklarımızı yaptık. Gezdik falan filan. İstanbul'a geldik. İşte videoları zaten oralarda gösterdim size. Şöyle bir özet yapayım dedim yani şu an. Yani biz e, Dominik'e gittiğimiz için böyle videoları hep böyle absürt absürt videolar çekmiş olabilirim. Kusuruma bakmayın. İlk vlogum ve ilk videom olacak. Gerçekten çok saçma çektiğimi düşünüyorum. Çok saçma olacak sanki video. Neyse. İlk başlangıç, kusuruma bakmayın. Elbet olacaktır. Şu an zaten aşırı derecede utandığım için ve cümleleri bile birbirine karıştırdığım için hani çekemiyorum. Oktay'dan bile kaçtım yani. Kendi başıma çekeyim falan diye. Her neyse. Böyle bu arada e, Dominik çok sıcak bir ülke. Yani on iki ay boyunca yaz. En düşük sıcaklık yirmi dört dereceymiş. Ben de bu yüzden alışveriş yaptım. Gerçi dolabımda en çok yazlık kıyafetim var ama ben yine de orada daha rahat giyebileceğim şekilde alışverişler yaptım. Bunları Instagram'da, şuraya Instagram'ı bırakıyorum. Paylaşacağım linklerini. Hani oradan bak bakmak isterseniz bakarsınız neler aldığıma dair. Ayrıca tavsiye de ettiklerim, yani aldığım her şeyi tavsiye bu arada. Hepsi güzeller yani. Güzel çıktı. Gerçekten şans herhalde, bilmiyorum. Çok iyi çıktılar. Onları falan paylaşacağım. İşte Oktay'a bir şeyler aldık. Kendime bir şeyler aldık. Benim en sevdiğim kısım. Ne aldıklarımı falan size göstereceğim. E böyle bir açıklama yapmak istedim. Yani arkadaşlar biz artık gidiyoruz. Dominik'te yaşayacağız. Instagram'dan böyle şifreli şifreli storyler falan paylaşıyordum. Açıklık getirmek için böyle de bir video geçiyorum. Bundan sonra birazdan neler aldıklarımı size göstereceğim ve e, yavaş yavaş valiz hazırlamaya başlayacağız. Hayırlı olsun bizim için. <laughs> İnşallah güzel olur. Güzel başlangıçlar, değişik bir macera bizi bekliyor. Ben geldim. Şimdi evet, bir sürü şey aldım. Ki bence yine eksik. Ama artık olduğu kadar yani. Daha fazla geriye gidemeyeceğim. <laughs> En çok böyle short tişört şeyler aldık işte. Bir de benim makyaj malzemelerim birkaç tanesi falan bitmişti. Onları aldım. Eksik olanları. Öyle tamamladım yani bazı şeyleri. Bazı şeyleri de orada giyebileceğim şekilde güzel güzel yeni şeyler aldım. Şimdi nereden başlayayım? Oktay'ınkilerden başlayayım bence. Onları geçeyim. <laughs> Sonra benimkine devam edelim.
Şöyle bir eşofman. Bu ikili satılıyorlardı. Instagram'da zaten bunları ben göstereceğim size. Oradan da bakarsınız. Güzel yani, bunların hepsi güzel çıktı bu arada. Ben memnun kaldım. Sonra ha ona ona bakın, şöyle Trendyol'dan şey aldım. Bir sürü tişört aldım. Ya bir kimisi kalın çıktı ama güzeller yani, inceler de var. Bir tanesini göstereyim. Hepsi aynı zaten. Farklı desen sadece. Şöyle. Böyle şey. Hmm, oversize. Şöyle var deseni. Renkleri çok hoş ya. Şöyle bir renk aldım. Rahat rahat giysin. <laughs> Aynısı oradakinin. Burası çok güzel. X-large bunlar hep. Rengine bayıldım. Oktay da böyle renkleri sever zaten. Şöyle bir şey var. Baskı. Arkası böyle. Bunu da beğendim. Alerjim tuttu, hapşıracağım. <laughs> Toza karşı. Milyon kez hapşırabilirim. Hazır olun. İlk açtığımız siyahı. Bir tane siyah olmazsa olmaz. Ve orada sıcakta <laughs> yanmazsa. Şu ikisi aynı. Bu ikisi biraz kalın. Diğerleri ince ama bunun da şeyi çok hoş ya. Havası. Bartın'dan eşofman ve iç çamaşırlarını aldık. Bir de ona şey aldım şöyle peştemal bornoz. Peştemal bornoz. Şimdi orası sıcak olacağı için rahat rahat ipil ipil <laughs> kapşonlu. Böyle. Dokusu da çok güzel. Ben çok beğendim. Ona bir de şöyle bir şey aldık. Ay çok güzel. Boyunlu saç bantları falan aldık. Şöyle bir şey. Deseni. Bunu keseceğiz biz. Ben de takacağım bunu. Lila. Çok tatlı. Nereden? National Geographic'in deniz şortu. Bayıldım. Öyle. Deniz şortu. Çok güzel. Hazır mıyız benimkilere? Ufaktan başlayacağım. Ben şimdi şu dudağımda görmüş olduğunuz Pirati, şu Flor, Flormar'ın rujunu aldım. Daha doğrusu bendeki hep rujlar mattı. E, o yüzden böyle ıslak görünümlü yumuşak bir ruja ihtiyacım vardı. Çünkü çok kuru olunca da hoşuma gitmiyor. Birazcık böyle ıslaklık ama videoda baktım da kendime yakıştıramadım. Normalde hoş duruyor. Beğendim yani. Sonra yine makyajdan devam edelim.
Gabrini'nin. Bunu Instagram'dan çok severek takip ettiğim bir butik önermişti ve denemek için aldım. Ve gerçekten kefil olmuştu, yani çok iyi de demişti. Ve su bazlıymış. Deneyeceğim. Böyle birden fazla ruj seti vardı. Onu aldım. Şöyle. Bana çok koyu geldi. Şu güzel. Hmm. Yine açık. Hep açık renk rujum var ya. Pembe de yakıştırmıyorum kendimi. Şu an videoda zaten bu ruj çok kötü duruyor. Güzel bu. Ha bak bu da güzel. Koyu biraz. Aa. Çok güzel. Tam vişne dudak rengi. Ama boyut olarak bence tatmin edici. Çünkü yani bir tane ruju normalde almaya kalksanız yani çok pahalı artık. Ve ben altı tane ruj aldım böyle. Ben de şöyle peştemal aldım. Müthiş. Şimdi desene bakın. Böyle. Şöyle. Şöyle. <laughs> Şimdi şöyle bir şey aldım. Arkadaşlar bu şey deniz. Denizde böyle bikini üstüne giymek için pareo gibi. Bu da böyle bir iç çamaşırı ama kot şortların içine üstüne bodysuit. Böyle giyebiliyorsunuz. Buna siyahı kalmamıştı. Siyahı da vardı. Benim bedenim kalmamıştı. Beyazı da çok beğenmiştim. Beyazını aldım. Aa, bir tane daha şey var. Bu da Gabrini'nin arkadaşlar. Rimel. Bunu uygun olduğu için aldım. Bunu deneyeceğim. Aa, benim makyaj malzemelerim bitmedi. Highlighter'ım. Bu da Gabrini'nin. Çok tatlı. Şöyle devam edelim. Aa, bunu açmamışım bakın. Pareo. Bembeyaz. Ben normalde bunları beyaz değil krem seviyorum. Bu daha uygundu, o yüzden aldım. Bunu ben genelde şey olarak kullanmayı düşünüyorum. İşte böyle denizin üstünde pareo ama ayrıyetten de böyle belden bağlamalı gömlek şeklinde. Çok güzel olur. Altına da e, şunu. Çok tatlı olur bikini üstüne. Arkadaşlar bu mü- müthiş. Ben Instagram'dan çok severek takip ettim. Holy Loli. Her şeyini almak istiyorum onun. Yaz kış bütün ürünlerini almak istediğim bir sayfa. Ve böyle bir etek. Bu etek. Bu da üst, üstü yeri. Müthiş bir şey. Zor giyiliyor. Bence yani şuraları bence ayarlanabilir ya da bağlama olsaymış daha iyi olurmuş. Çünkü bunu gerçekten alttan geçirmek imkansız. Üstten falan giyiyorum. Ve bana böyle çok tatlış bir çoraplar göndermişler. Teşekkür ederim.
Şöyle bir bikini. Bikini takımı aldım. Bunun da arkadaşlar kumaşına bayıldım. Sonra bunu aldım. Rengi müthiş ya. Böyle. Ben böyle şu deseni çok seviyorum. Ee, adını unuttum ya. Bir de bunu arkadaşlar bu, bakın bu, bu çok güzel. Altı da bu. Bunu ben kırk beş liraya aldım. İndirime girmişti. kırk beş liraya aldım ve arkadaşlar yani bu kadar mı kaliteli çıkar? Ya müthiş bir kumaşı var. Yani gerçekten çok kaliteli çıktı ve bu şeyin galiba Milan'ın. Milan'ın hafif böyle kumaşları kalın oluyor. Ben onları sevmiyorum. Ama bu gerçekten çok yumuşak ve ince çıktı. Çok hoşuma gitti yani gerçekten. Böyle güzel bir bikiniyi bu fiyata mümkün değil alamam. <laughs> Şunu aldım bir de, bu da müthiş bir şey. Bayıldım. Bu da paraya deniz kenarında giymelik. Şöyle belden sıkmalı ve yırtmaçlı siyah bikininin üstüne aldım. Müthiş. O beyazları da kırmızının üstüne diye düşündüm. Ben şimdi oralarda spor giyinmeyi daha çok seveceğim için rahat rahat şöyle çok iyi. Biker. Şu iki rengini aldım. Lacivertle yeşil aldım. Müthiş. Üstlerine de şunları aldım. Şöyle atlet aldım. Bunu lacivert üstüne düşündüm. Yeşilin üstüne de şunu düşündüm. Çok tatlı değil mi? Şöyle takım. Daha bunlardan bir sürü almak istiyorum da işte dedim şimdi abartmayayım, daha evde de var bir sürü şey. Evet arkadaşlar, kargo poşetlerimizi açtık. Bunlar bu kadardı. Her şeyim var. Ayakkabım. Terlik. Vizon rengi. Umarım acıtmaz. Benim ayaklarım çok acıyor çünkü yazlıklar, yazlık ayakkabı falan giyemiyorum ama bakayım. Bunlar böyle arkadaşlar. Ee, valiz hazırlarken kendi yazlık kıyafetlerimden de birkaç parça böyle güzel olanlardan <laughs> gösteririm. Mesela şunlar var. Bunları alacağız.
Bu arada arkadaşlar gitmemizle alakalı olsun. Sormak istediğiniz sorular varsa bunları yorumlarda yazın. Ben biriktirip onları da ayrı bir video halinde sorularınızı yanıtlayacağım bir video çekip yayınlarım. Bol bol soru gelirse güzel olur. Bir de sadece kıyafet değil ki, bir sürü işte şampuandı, annem tarhana falan gönderdi onlar. Benim alacağım bir takım bakım malzemelerim var. Onları nereye sığdıracağız hiç bilmiyorum. Şu terlikler var. Bunlardan aldık. Oktay'a bir sürü. Ben sadece siyah aldım. Ben bu videoyu bence erkenden yayınlayayım da bana da bir tüyo falan verin. Nasıl sığdırabilirim en iyi şekilde. Yani bana öyle tüyolar verirseniz çok mutlu olurum. Evet, soruyorum. Böyle rulo halinde sıkıştıra sıkıştıra koymak mı? Yoksa vakumlu poşetlerle vakumlayıp koymak mı? Cevap verin. Benimkiler geldi. Benimkiler dünyanın en zor şeyi hazırlarken. Ay onu mu alayım? Ay bunu mu alayım? Ay almayayım mı? Ay lazım olur mu? Takım kıyafet göstereceğim, koyacağım. Instagram'dan biliyorsunuz ki böyle bir takımım var. Şort takım. Bu da böyle büstiyer takımım. Bu da eteği. Bu da yine Holy Lolly'den aldığım etek büstiyer takım. Eşofman. Çok be seviyorum. Mesela yine deniz kenarında üstüme giyeceğim ya da kot şortların üstüne giyebileceğim. Böyle bir şey var. Ay, en sevdiğim eteğim var. <laughs> Bu var. Bunu alayım mı? Alayım. Akşamları bir şey olur. Bu var. Al. Al gitsin. Dolabım boşalıyor. Bu var. Bu var. Biliyorsunuz ki böyle bir büstiyer takımım var. Şort eteği var. Şu takımım var. Bunun pantolonun paçaları yapılacak. O yüzden terzilik ayırıyorum şimdilik. Şunun içinde ne varmış? Aa, bu var.
Ve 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 şunu alayım. Bunu şey yaparım çünkü kullanırım. Ve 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 elbise. Bizim Bartın'ın basma elbisesini de Dominik'lerde bir görün yani. Bunu almayacağım. Alayım mı? Ay karar veremiyorum ki alayım mı almayayım mı? Ya on iki ay yaz ya giy. Bu videoyu burada kapatıyorum. Market alışverişi yapacağım zaten valiz için. Ee, onları da çekerim. Başka bir şey var mı? Daha ıvır zıvır çok eşya dolduracağım. Çeker miyim bilmiyorum. Bakacağız. Destek olursanız sevinirim. Kusurlu oldu biraz. Affola. Daha güzel videolar çekmek istiyorum. Çekeceğim inşallah. Beni izlemeyi unutmayın. <laughs> Kanalıma destek olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda heyecanlı bir şekilde görüşürüz.